Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi, Türk Konseyi, Devlet Başkanları sekizinci Zirvesinde yayınlanan bildiriyle Türk Konseyi'nin adı, Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ev sahipliğinde, Yeşil Teknolojiler ve Dijital Çağda Akıllı Şehirler temasıyla Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda gerçekleştirilen Türk Konseyi Devlet Başkanları sekizinci Zirvesi'nin ardından ortak bildiri yayınlandı. Bildiride, Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi'nin adının, Türk Devletleri Teşkilatı olarak değiştirildiği belirtildi. Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev tarafından başlatılan, Türk Dünyası iki bin kırk Vizyonu'nun, Türk devletlerinin ortak çıkarlarının bulunduğu muhtelif alanlarda geleceğe dönük işbirliğine rehberlik edecek stratejik bir belge olarak kabul edildiği belirtilen bildiride, belgenin uygulanması için iki bin yirmi iki iki bin yirmi altı Türk Devletleri Teşkilatı Stratejik Yol Haritası hazırlanması talimatı verildiği ifade edildi. Türkmenistan, gözlemci ülke olarak Türk Devletleri Teşkilatı'na katıldı. Bildiride, Türkmenistan'ın gözlemci ülke olarak Türk Devletleri Teşkilatı'na katıldığı, bu durumun Türk devletleri ve halkları arasındaki dayanışma ve işbirliğini geliştirileceği vurgulandı. Bildiride, Türk Devletleri Teşkilatı Sekreteryası'na tahsis edilen yeni tarihi bina için Türkiye takdir edildi. Azerbaycan'ın, kırk dört günlük Vatan Muharebesi, N'deki zaferinden ötürü tebrik edildiği bildiride, Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki ilişkilerin normalleşmesi desteklendi. Bildiride, Kıbrıs sorununda adadaki gerçekler temelinde adil, kalıcı, sürdürülebilir ve karşılıklı olarak kabul edilebilir bir çözüme varılması gerektiği vurgulanırken, temel ve eşit hakları güvence altına alma arzusunu taşıyan Kıbrıs Türk halkıyla olan dayanışma ifade edildi. Kırgız-Tacik sınırındaki duruma barışçıl bir çözüm bulmak için Kırgızistan'ın çabalarının desteklendiği bildiride, Kırgızistan ve Tacikistan arasındaki diyaloğun memnuniyetle karşılandığı belirtilerek, karşılıklı güveni güçlendirmek ve gelecekte çatışmalardan kaçınmak için iki tarafın gerekli adımları atması istendi. Bildiride, terör, aşırıcılık, bölücülük, ırkçılık, ayrımcılık, yabancı düşmanlığı, İslamofobi ve nefret söyleminin her türüne karşı mücadelede işbirliğini geliştirmeye ve bu alanlarda uluslararası alandaki çabalarda eşgüdüm sağlanmasına karar verildiği belirtildi. Ekonomik işbirliği. Bildiride, karşılıklı ticaret ve yatırımı kolaylaştırmak için gerekli önlemler alınarak üye devletler arasında elverişli koşullar yaratma amacına bağlı kalındığı ve alınan kararların takibi için ilgili makamlara talimat verildiği kaydedildi. Üye ve gözlemci devletler arasındaki ticareti, ihracat potansiyelini ve yatırımları artırmak amacıyla Türk ticaret evlerinin kurulması için çalışma başlatıldığı belirtilen bildiride, çeşitli ekonomik bölgeler arasında bilgi ve tecrübe paylaşımı hakkında Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi üye ülkeleri arasında mutabakat zaptının uygulanmasının önemi vurgulandı. Bildiride, Hazar geçişli uluslararası Doğu-Batı Orta Koridoru boyunca taşımacılık işlerini kolaylaştırmak için önemli bir adım olan, Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkeleri arasında uluslararası kombine yük taşımacılığı anlaşmasını nihai hale getirme talimatı verildiği belirtildi.
Türkiye'de ve bölgede meydana gelen orman yangınları ve sel gibi çevresel felaketlerden derin üzüntü ve endişe duyulduğu ifade edilen bildiride, Türkiye'nin teklifi üzerine doğal afetlerin etkilerini azaltmak ve iyileşmeye katkıda bulunmak amacıyla ortak arama, kurtarma ve rehabilitasyon çalışmaları yapmak için, Türk Devletleri Teşkilatı Sivil Koruma Mekanizması, adı altında Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde Afet Müdahale Birimi kurulması hususunda çalışmalara başlanması talim.